Medikal estetik hekimi Doktor Emre Soylu stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Skar dolgu işlemlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle bu işleme neden böyle bir isim veriliyor? Nasıl bir işlemdir?
Skar dolgusu işlemi, çapraz bağlı hyaluronik asit enjeksiyonları ile akne skarlarının yani sivilce izlerinin yüzde oluşturduğu çukur görünümleri sağlıklı cilt seviyesine eşitleme hedeflediğimiz bir medikal estetik işlemi. İşlemde bir iğne ucu ile her bir skara tek tek uygulama yapılır. Skar dolgusu işlemi seans seans uygulanıyor. Her seansta skarlara bağlı çukurluklar biraz daha iyileşiyor ve bu çukurluklar tamamen düzleşene kadar seanslara devam edilebiliyor.
Bu skar dolgusu işlemi önce nasıl olur? Ağırlı bir işlem midir hocam? Bir de iyileşme süresi hani ne kadar sürer?
Skar dolgu işleminin işlem öncesi, işlem esnası ve işlemden sonraki sürecinden kısaca bahsedeyim. Hasta işlem için kliniğe geldiğinde işlemden önce hastanın yüzüne anestezi kremi sürülüyor tabii ki de. on beş yirmi dakika ara ile iki kat anestezi kremi sürüldükten sonra da yaklaşık otuz kırk dakika anestezi kremi ile uyuşmuş bir yüze uygulama yapılıyor. İşlem esnasında hissedilen ağrı seviyesi düşük. Hastalar genelde on üzerinden iki, üç, dört seviyesinde ağrı hissediyorlar.
Hissetmiyor yani.
Yani iğne girişlerini bir sinek ısırığı gibi tarif ediyorlar.
Evet.
Fakat ağrı eşiği kişiden kişiye değişiklik gösterebiliyor. Bazen nadiren daha çok ağrı hisseden hastalar olabiliyor.
Evet.
Fakat işlem esnasında anestezi kremi sürmeden, işlem öncesinde anestezi kremi sürmeden işlem yapılan vakalar olabiliyor. Yani böyle aman aman işlem yapmayı engelleyecek derecede bir ağrı olmuyor işlem esnasında. Peki işlem ne kadar sürüyor? İşlemin süresi skarların yaygınlığına ve büyüklüğüne bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. Fakat genel olarak bakacak olursak yüzünde yaygın skarları olan bir hastanın yüzünün bir yarımı altmış dakika doksan dakika sürebiliyor.
Ortalama.
Yani doksan dakika bir yarım yüz, doksan dakika diğer yarım yüz, tüm yüz üç saat sürebiliyor. Neden bu kadar uzun sürebiliyor? Çünkü her bir skara tek tek uygulama yapmak gerekiyor. İşlem esnasında çok yavaş olmak gerekiyor, çok hassas olmak gerekiyor. Skar dolgusu işlemi sonuç alması zor fakat sonuç alınırsa mükemmele yakın sonuçlar alınabilen bir işlem.
Biraz zahmetli. Hı hı. Biraz zahmetli bir işlem herhalde ama sonucu güzel ve yüz güldüren bir işlem.
Evet evet öyle.
Hı hı.
Peki işlemden sonra biz nasıl bir süreç bekliyor? Çok fazla iğne girişi olduğu için yüzde yaygın bir kızarıklık ve ödem meydana gelir. Bu kızarıklık ve ödem yaklaşık yedi on gün içinde iyileşiyor. Çoğunlukla yüzde doksan dokuz on dört gün içinde tamamen iyileşmiş oluyor. Yani bir seans skar dolgusu işleminden sonraki on dördüncü gün bizim o seansın sonucunu değerlendirdiğimiz zaman oluyor ve o on dört günden sonraki herhangi bir zaman diliminde ikinci seans uygulanabiliyor.
O bayağı.
Peki,
Yani çok iyiymiş yani. on dört gün sonra bir yeni bir yüz.
evet evet sonucu on dört gün sonra alınıyor. Böyle çok zahmetsiz geçiyor o süreç.
Harika bir şey. Evet.
Peki bu on dört gün zarfında hasta nelere dikkat etmesi lazım? Çok fazla iğne girişi olduğu için bir enfeksiyon riski var. Bu yüzden işlemden sonra hastalara profilaktik, yani enfeksiyon gelişmesini engellemesi için iki günlük bir antibiyotik tedavisi başlanıyor. İşlemden sonra hastadan bir fotoğraf alınıyor. Eğer bir enfeksiyon görünümü var ise hasta yakından değerlendiriliyor ve bu antibiyotik tedavisi bir haftaya tamamlanıyor. Hmm. Fakat bir enfeksiyon gelişirse herhangi bir kalıcı hasar, yan etki oluşmuyor. Bir hafta içinde antibiyotik tedavisiyle tamamen iyileşiyor. Bu işlemden sonraki ilk yirmi dört saat zarfında hasta yüzüne dokunmaması lazım, yüzünü yıkamaması lazım. Hmm. Yüzüne bir atkı, maske, motosiklet kaskı vesaire dokunmaması lazım. İşlemden sonra ilk üç gün yüzüstü uyumamak lazım. Kadın hastalar yedi gün makyaj yapmaması lazım. Erkek hastalar on dört gün tıraş olmaması lazım. Hmm. İşlem sonraki on dört gün boyunca kadın ve erkek hastalar denize, göle girmemesi lazım. İşlem sonraki ilk yedi gün sadece antibiyotik krem ve güneş kremi kullanmak gerekiyor. Güneş kremi demişken işlemden sonra güneşe çıkılabiliyor. Herhangi bir yasak yok. Bu yüzden skar dolgusu işlemi dört mevsim uygulanabiliyor.
Ha, çok güzel. Aslında bir cevabın içinde pek çok cevabı almış olduk ama dolgu uygulamaları belli bir zaman sonra kalıcılığını kaybeden uygulamalar diye konuşuyoruz hep biz.
Evet evet.
Ama bu mesela farklı mı ya da kalıcılığı ne kadar sürüyor hastalar üzerinde?
Çapraz bağlı hyaluronik asit dolguların yüzde beklenen kalıcılığı en az on iki ay. Fakat bu süre kişinin metabolizma hızına, sahip olduğu hastalıklara, kullandığı ilaçlara, işlemde kullanılan dolgunun kalitesine ve özelliklerine göre değişiklik gösterebiliyor. Hmm. Skar dolgusu işleminden on iki ay sonra yüz eski haline dönebilir veya daha iyi bir şekilde devam edebilir. Son seans üzerinden on üç on dört ay geçmesine rağmen dolgunun etkinliğinin yer yer yüzde altmış, yer yer yüzde yetmiş devam ettiği vakalar mevcut. Peki skar dolgusu işleminin kalıcı etkisi var mı? Dolgu işlemlerinde burun, gözaltı, orta yüz, çeneye uygulanan derin uygulamalarda, özellikle tekrarlayan işlemlerde yüzde on, yüzde yirmi, yüzde kırk seviyelerinde bir kalıcı etki görülebiliyor. Benzer bir etki derin uygulamaya kadar olmasa da yüzeyel uygulanmış skar dolgusu işleminde görülebilir.
Ya sonuçta bir işlem uygulanıyor ve bunda bir başarı oranı vardır muhakkak hocam. Skar tiplerine göre başarı oranı nedir?
Skar tiplerini kısaca ele alalım. Birinci skar tipimiz rolling scar. Yani sağlıklı ciltten eğimli bir şekilde oluşmuş, yüzde dalgalı bir görünüme sebep olan skarlarda skar dolgusunun başarı oranı çok yüksek. Tüm rolling skarlar yeterli skar dolgusu seansı ile tamamen düzleşebiliyor. Fakat bir seans mı gerekir, iki seans mı gerekir, üç seans mı gerekir, daha fazla mı gerekir? Onu önceden kestirilemeyebiliyor. Fakat skar dolgusu işlemleri de tamamen düzleşmiş, çok fazla sayıda rolling scar gördüm diyebilirim. İkinci skar tipi boxcar scar dediğimiz krater şeklinde sınırları belirgin, sağlıklı ciltten keskin bir sınıra ayrılarak oluşmuş skarlarda skar dolgusunun başarı oranı değişiklik gösteriyor.
Bu skar tipinin bir kısmı aynı rolling skarlar gibi tamamen düzleşebiliyor. Bir kısmında ise skar dolgusu işleminin başarı oranı o kadar yüksek değil. İşlemden önce bunun bilgisi hastaya verilir. Üçüncü skar tipi Icepick skarları, yani meşhur buz kırıcı olarak adlandırılan bir iğne batırılmış çıkarmış gibi çapı dar derin skarlarda skar dolgusunun başarı oranı düşük.
Hocam bu skar dolgu işlemini başka izlerde de kullanabiliyor muyuz? Hastalar tabii bunu düşünebilirler. Sadece yoksa skarda mı kullanılabiliyor?
Evet, başka skar tiplerinde kullanabiliyor. Mesela çocuktan kalma su çiçeği izlerinde uygulanabiliyor. Bir dikiş atıldıysa sütür skarında uygulanabiliyor. Hı hı. Çocukluktan kalma tırnak izleri oluyor. Bu tırnak izlerine uygulanabiliyor. Lazer işlemlerinden sonra oluşmuş skarlarda uygulanabilir. T C I sekonder oluşmuş skarlarda uygulanabiliyor.
Skar dolgusu riskli bir işlem midir?
Bu tamamen teknik ile alakalı. Doğru teknik ile uygulama yapılırsa herhangi bir risk yok. Yüzü besleyen ana arter ve dallarından uzak katmanda işlem yapılır. Yüzde bazı riskli bölgeler var. Bu bölgelere girilmez. Yani doğru teknik ile uygulama yapılırsa skar dolgusu işleminin herhangi bir damarsal komplikasyon riski bulunmuyor. Yani skar dolgusu işleminin körük riski yoktur. Benzer bir durum burun dolgusu işleminde de geçerli. Doğru teknik ile uygulama yapılmış burun dolgusu işleminin de körük riski bulunmuyor.
Skar dolgu işlemiyle birlikte yüzde bir genişleme söz konusu olabiliyor mu hocam? Ya da kabarcık görünümü gibi bir şekilde karşı karşıya kalıyor muyuz?
Bu da teknik ile alakalı. Doğru teknik ile uygulama yapılırsa yüz genişlemiyor. Yüzde bir kabarcık görünümü oluşmuyor. Fakat işlemden hemen sonra ödeme bağlı bir kabarcık olabilir. Bu kabarcık görünümü on dört gün içinde iyileşiyor. Eğer skar dolgusu işleminden on dört gün sonra devam eden bir kabarcık görünümü var ise bu yanlış teknik ile uygulama yapılmış demektir. O dolgunu eritirip gerekirse baştan yapılması gerekmektedir.
Bu skar dolgusunda e, dolgu zamanla kayabiliyor mu hocam?
Hayır, dolgu yer değiştirebileceği bir katmana, yer değiştirebileceği bir miktarda ürün verilerek uygulama yapılmıyor. Bu yüzden zamanla dolgu yer değiştirmiyor. Zamanla dolgu doku ile dahi homojenize oluyor.
Hı hı. Peki bu dolgu işlemi, skar dolgu işleminden sonra yüzde lekelenme olabilir mi?
Hayır, skar dolgusu işleminin bir lekelenme, renk değişikliği yan etkisi yok. Tam tersine bazen skarlar hiperpigment olur. Yani skarın bulunduğu bölge normal ciltten daha koyu renkli oluyor. Bu bölgeye uygulanan dolgu buradaki koyu rengi açıyor ve cildin renk açısından daha homojen görünmesini sağlayabiliyor. İsterseniz ben iki adet sonuç göstermek istiyorum.
Tabii.
Tabii ki.
E, ilk videoyu açabilir miyiz? İlk hasta sonucu üç seans skar dolgusu işlemi uygulanmış ve altıncı aya gelinmiş bir sonuç. Bu hastanın işlemlerden önce yanak bölgesinde, şu bölgede on on bir adet bir iki santim uzunluğunda, üç dört birim derinliğinde her ışık açısında kolaylıkla fark edilebilen yarık şeklinde rolling skarları var idi. üç seans skar dolgusu işleminden sonra daha önce var olan ve her ışık açısında kolaylıkla fark edilebilen bu derin skarlar artık fark edilmiyor. Hala eksikler var fakat neredeyse yüzde doksan iyileşmiş ve gayet doğal bir sonuç elde edilmiş bir vaka. Neredeyse tüm rolling skarlar, yani ciltten eğimli bir şekilde oluşmuş skarlar, skar dolgusu işlemleri ile buradaki gibi pürüzsüze yakın doğal bir görünüm ile tedavi edilebiliyor. İkinci videoya geçebilir miyiz? Burası üç seans skar dolgusu işlemi uygulanmış ve dokuzuncu ay sonucu. Yani son seans üzerinden dokuz ay geçmiş. Bu şu demek. Son seans üzerinden iki hafta geçtikten sonra alınan sonuç dokuzuncu aya kadar bu şekilde devam etmiş demek. İşlemden önce hastanın yüzünde çok fazla sayıda krater şeklinde boxcar skarları var idi. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir skar görünümü yok. Pürüzsüze yakın düz bir yüz, fakat daha önce skarların bulunduğu bölgeler bir renk değişikliği olarak belli olabiliyor. İşlemlerden önce bu skarlar hiperpigmenteydi, koyu renkliydi. Şu an ise dolgu işlemlerinden sonra skarların bulunduğu bölgeler daha açık renkli. Bu hyaluronik asitin skarların koyu rengini açmasına bir örnek. Fakat işlemlerden sonra, skar dolgusu işleminden sonra daha önce var olan skarın bir renk değişikliği olarak belli olması krater şeklindeki boxcar skarlarda görülebiliyor bazen. Fakat rolling skarlarda görülmüyor. Bunu neden gösterdim? İşlemlerden sonra bu renk değişikliği, değişikliğiyle elde edilmiş sonuçta kapatıcı güneş kremleriyle bu renk değişikliği kolaylıkla gizlenebiliyor. Fakat işlemlerden önceki çukur görünümleri kremler ile gizlenmiyordu.
Hı hı. Peki hocam bunu skar tedavi, dolgu işlemlerini başka hangi skar tedavileriyle kombinleyebiliyoruz? Var mı öyle bir imkan?
Skar dolgusu işlemleri eksozom, kalsiyum, P R P ve mezoterapi ile kombine edilebilir. Fakat aralara on dört gün mesafe koymakta fayda var. Fraksiyon lazer altı iğne ve dermapen ile kombine edilmiyor. Bu tedavileri alan veya almayı düşünen hastalar bu tedavileri tamamladıktan iki ay sonra skar dolgusu işlemlerinin başlaması gerekmektedir. Skar dolgusu işlemi kimyasal peeling ve T C A ile kombine edilmiyor.
Bu skar dolgusu yapıldığı zaman hocam bir yıl boyunca nelere dikkat etmeli hasta?
Fraksiyon lazer, dermapen ve altı iğnenin dolgu erittiğini bilmek lazım. Kimyasal peeling dolgunun kalıcılığını azaltıyor. Karbon peeling normal peeling bir zarar vermiyor. Lazer epilasyon yapılabilir. İğne epilasyon skar dolgusunun kalıcılığını azaltıyor. Dermaroller skar dolgusunun kalıcılığını azaltıyor. Retinoik asit içerikli krem ve hap tedavileri skar dolgusunun kalıcılığını azaltıyor. Bu yüzden skar dolgusu tedavilerine başlamadan önce retinoik asit tedavisi alan hastalar bu tedavileri tamamladıktan üç ay sonra skar dolgusu işlemlerine başlaması gerekmektedir.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Ben de teşekkür ettim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Çok ederiz. Ben de teşekkür ediyorum.